Evet. Kadınlara sorduk. Çok zengin olan erkek arkadaşınız size evlilik sözleşmesi imzalatmak istedi. Ne yaparsınız?
Ağzını kırarım.
A. <laughs> A. İmzalamam. B. Şartlar benim için uygun olursa imzalarım. Yani
İmzalarım veya imzalamam.
sen e, böyle bir şey düşünür müsün, evlilik sözleşmesi?
Kesinlikle düşünmem.
Ama ne bileyim şu anda da e, boşanmalarda en büyük sorun maddiyat oluyor.
Maddiyat oluyor, evet.
Kadın ve erkek arasında.
Sence o yüzden böyle kadınlar ve erkekler kendileri bu sözleşmeyi yaparak garanti altına almalılar mı? Sence?
Bana mı sordun?
Nereye bakıyorum Alişan? Buraya bakıp sana soracak halim yok herhalde.
Ben yarışmacılara sorayım.
Ya gözün içine bakıyorum.
Böyle bir şey, böyle bir şey olmalı mı sizce?
<laughs>
Sözleşme, evlilik sözleşmesi.
Yani sözleşme tabii ki olabilir aslında. Olabilir.
Yani kadınlar imzalar mı? Genelde bunu kadınlar yapar mı?
Ha, genel olarak imzalamazlar bence.
İmzalamazlar değil mi?
İmzalamazlar.
Şartlar uygun olursa imzalarım da şıklarımızın
Ya zaten
Soralım.
arasında ya da imzalamam.
Soralım. Kimin başına geldi? Yemin et bak başına gelmiş, dur. Nasıl bir şey geldi başına?
Abi şimdi e, bu bir tane benim kız arkadaşım vardı.
Evet.
Bayağı bir zengindi böyle.
Evet.
İşte dershanede falan tanışmıştık. Hani ilk başlar oyun yapıyor falan sanıyordum. Hani biz de o zaman hani çok varlıklı bir aile olmadığımız için. Sonra işte bana dedi ki işte babası falan geldi. İşte dedi, evlilik sözleşmesi falan bir şeylerden bahsetti. Dedi evlenirsek dedi şu şu sözleşmeleri şu şartları kabul edeceksin falan. Ben dedim hani sözleşmeler senin lehine de olabilir dedi.
Sen ne yaptın?
Aleyhine dedim abi işim olmaz dedim. Herkes yoluna gitsin dedim öyle.
İyi yapmışsın. Ama işte kadınlarda kadınlarda durum daha farklı oluyor.
Ya aslında müşterek Alişan, düşünsene yani.
İşte kadınlar... Hayır hayır kadınlar sırf zengin olduğu için erkeklerle evlenebiliyor, anladın mı? Erkek...
Ne diyorsun sen ya?
Herkes değil tabii ama bunu yapan...
Aynı şey erkekler için de geçerli.
Ama erkekler bunu daha az yapıyor.
Erkekler çok mu tatlı?
Kadınlar.
Erkekler çok mu duygusal? Erkekler çok mu romantik?
So- sor kadınlara, bunu yapan kadınlar var mı yok mu sor.
Bir dakika, yok demedim ama bu kadar genelleyemezsin diyorum. Bu kadar çok çok küçük bir azınlık. Buyurun.
Ben, ben en büyük imzayı onu almakla o nikah defterine attığım imza. Başka imza asla atmam.
Değil mi?
Asla.
Alişancığım cevabınızı alalım.
Tamam, son bir Gökhan söylesin, ben de cevabı yazayım.
bu soruya çok mantıklı cevap.
Doymuyor, cevaba doymuyor.
Abi kendine ev veya araba almıyorsun. Kendine hayat arkadaşı arıyorsun. Hani evlilik sözleşmesi bence çok saçma bir şey.
Değil mi?
Sen var ya bak bıdıcık boyuyla, o saçıyla bak ne güzel cevaplar veriyor orada.
Bak gördün mü ne güzel konuştu. Ya. Cevabınızı alıyorum. Çok zengin olan erkek arkadaşınız size evlilik sözleşmesi imzalatmak istedi. Ne yaparsınız dedik kadınlara. A. İmzalamam. B. Şartlar benim için uygun olursa imzalarım. Şıkları var. Biz ne cevap vereceğiz?
B. Şartlar benim için uygun olursa imzalarım.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ben de katılıyorum.
Kadınlar öyle mi cevap veriyor?
Diye düşündük.
Üçünüzün ortak fikri mi bu?
İlk başta daha farklı düşünmüştük ama daha sonra mantıklı düşününce ve cevap verenler bizim gibi mantıklı düşündüğünü düşünürsek
Ya
Tahmin edersek.
Mantıken diyorsun, şartlar uygun olursa.
B, B
öyle
Peki hadi.
demişlerdir.
umut ediyoruz daha doğrusu.
Ben sizin dediğinizi yapmak zorundayım. Şimdi bizim cevabımızı alacağız. Bizim cevabımız çok önemli. Eğer doğru cevap verirsek beraberlik oyunu oynamadan direkt hediyelere doğru gideceğiz ve ilk oyunumuzu kazanmış olacağız.
Direkt geçiyoruz.
Demiştik ki kızlara çok zengin olan erkek arkadaşınız size evlilik sözleşmesi imzalatmak istedi. Ne yaparsınız diye sorduk. A. İmzalamam. B. Şartlar benim için uygunsa imzalarım cevapları vardı ve biz B şıkkını şartlar benim için uygunsa imzalarım şıkkını seçtik ve
Vallahi ben de size bu cevabı söyletmek için elimden geleni yaptım. Çünkü benim tahminim imzalamam demişlerdir diye düşünüyorum.
işte ben de öyle düşündüm de bizim masa imzalarım dedi.
Ben burada bin bir tatava, bin bir rol <laughs> yaptım. Bıyık altından güle güle inşallah benim dediğim çıkar.
İnşallah senin dediğin gibi düşünmez kızlar.
İnşallah.
Hadi çıksın bakalım.
İmzalamam demişlerdir diyorum ben. Bir şey soracağım, bu kadar düşük mü ya?
Soruyu, soruyu okuyalım.
Biz kızlar olarak imzalamayız. Ben söyleyeyim.
Demiştik ki çok zengin olan erkek arkadaşınız size bir evlilik sözleşmesi imzalatmak istediğini söylese tepkiniz ne olurdu? Anam çok yakın, imzalamam ve şartlar uygun olursa imzalarım diye iki şık vardı.
İmzalamayız dedim.
Biz imzalarım şartlar uygun olursa dedik. kırk sekiz kırk sekiz sağ taraf çıkarsa
İmzalamam.
ilk oyunu biz kazanıyoruz. Hadi.
İmzala.
Oley be! Aldık işte. İşte aldık. İşte aldık be.
Ne var, ne var? O yüzde iki de yalan şap.
Adam, teşekkür ediyoruz. Adam yarışmanın Adam yarışmanın başından söyledi ben kadınları çok iyi tanırım diye ya.
O kim demiş onu Allah aşkına, o çıksın gelsin ya.
Bizim suçumuz yok ki. Ne oldu kızlar?
Göreceğiz.
Ne oldu?
Gözüme bir şey kaçtı.
Arap sonradan gelir.
Göreceğiz, göreceğiz. <laughs>
Şimdi ne alsak acaba ya?
Olsun. Hediyemiz olsun.
Acaba ne alsak? Yardım edebilir misiniz?
Oğlum ne alacağız lan? Neyi alacağız?
Şu paket güzel duruyor.
Oğlum tabak çanak mı alacağız? Onu satamayız ki biz.
Ma yok yok. Çamaşır makinesi pahalı hacı.
Canım taraftarını öğret. Yarışma bitmeden geçmiş olsun denilmez. Doğru tezahürat yapsınlar. Dön arkana. Şimdi önüne bak. Bir adım at. Sağ adım. Sağ adım at.
İlk, ilk, ilk etap, ilk etap için söyledi.
Sağ adım at.
İlk, ilk etap için.
Sağ, sonra sol. Sonra sağ, sonra sol. Sonra sağ, sonra sol.
Ne güzel yürüyorum ya.
Hadi çok güzel yürüyorsun.
İlk etap için söylüyordu onu. Ve kızlar geçmiş olsun.
Yarışma bitmeden geçmiş olsun denmez.
Geçmiş olsun.
Denmez diyorum ya.
İlk, ilk oyun için geçmiş olsun diyoruz size.
Teşekkürler.
Ne kadar erkekleri tanımadığınızı bize gösterdiniz.
Boş ver kızlar. Ama sizi tanımayalım zaten.
Taraftarlarınızı...
Ne var?
Bismillah ya bir Bismillah birinci oyun.
Sizi tanıdık da ne oldu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi gidelim.
Birden yüklerim.
Hadi gidelim hediye. Siz oturun bize hediye. Otur, otur, otur.
Evet. İlk oyunumuzu kazandık ve ilk hediyemizi kasamıza götüreceğiz.
Barış'ın cep telefonu yokmuş.
Ne diyorsun? He?
<laughs> Barış'ın cep telefonu yok.
Öyle mi? E bak burada ne güzel cep telefonu var işte.
Evet.
O zaman.
Bunu mu seçiyorsun?
Bunu mu seçiyoruz ilk olarak?
Bence bunu seçelim.
Tamam.
Kasamıza o zaman erkeklerin ortak kararı, çamaşır makinesi, elektrik süpürgesi, akıllı telefon ve müzik seti olan bu
Şunu sen alırsın.
Ne? Çamaşır makinesi benim.
hediye
Çamaşır makinem yok.
<laughs> grubunu erkeklere rezerve ettik, kasalarına yolladık. Şimdi ikinci etaba asansör oyununa doğru gidiyoruz efendim. Haydi buyurun.